Can dostumla beraber kreatif vitrinindeki ne oynayacağız?
T1'e geçeceğiz.
Kim boş olacak şimdi?
Ben olacağım, sonra Nightwish olacak, sonra
Nerede çıkarsın? Bekle bakayım, sen Nightwish neredesin?
Kardeşim
Kardeşim neredesin?
Team 3'e gel. Team 3.
Team 3 nere lan? Aha. Burada firari var.
Team 3'e geldiler.
Kardeşim Team 1'e gel. Team 1'e.
Tamam, Team 1'e geliyorum kardeşim. Sen girme, sen girme Batı.
Tamam.
Ha tamam.
Ben şuraya gireyim.
Batı.
Ben Team 3'üm. Benim yanımda bir firari var kardeşim.
<laughs> Kardeşim.
Oyun
O
Kardeşim sesi.
başlıyor. Bak bak.
adam pro lan. Adam pro'ya benziyor.
Peki oyunun sesi size geliyor mu? Benim dansımın sesi size geliyor mu?
Geliyor.
Evet.
Bilmiyorum kardeşim.
Ha okey o zaman kardeşim. Aa, benimkiler size gelmiyor. Benimkiler de şeye gitmiyor kardeşim.
Ya gitme.
Allah'ım.
Kardeşim alacağım.
Ne salli ala.
Rahat ol. Abi şurada adam var, dur. Abi ana vurma.
Arkadaşlar ben
Please. Kardeşim kaç kaç arkaya geç.
Kardeşim geri gel. Kardeşim geri geç. Geri gel.
Kardeşim geri koş. Kardeşim fena gaza geldim.
Kardeşim gel gel.
gel gel.
Kardeşim forward basayım gel. Öldünüz mü siz Batı?
Hayır. Ama öleceğim galiba hocam.
Okay.
Abi benim takım arkadaşı öldürdü, okey.
Kardeşim rush atma.
Ama tamam kardeşim hadi atmıyorum ben senin için.
Bak. Kardeşim baktan düşüyoruz. Baktan düşüyoruz. Şimdi.
Ha güzel box up oldu.
Aha. Of.
Gel şu köşeyi alalım kardeşim.
Kardeşim gel gel gel.
Kardeşim izliyor musun? Efsane hareket.
Siz öldünüz mü? Ben yaşıyorum.
Ölmedik ölmedik. Kardeşim şurayı aç da vurayım. 120. Kardeşim ikisinin de canı low ya, alırsın yani.
Ya Batiskan tarıyor bana.
Lan ben taramıyorum.
Ha yapacağın işe de lan.
Vallahi billahi taramıyorum.
Ne çiziyoruz?
Ben taramıyorum vallahi. Pingim 1100 kardeşim ya. Ya pingim 1100 öldük ya bak ya. Bak internete ya. Lan bu nasıl internet? Amına kodum. Öldüm.
Please.
Ne söyleyeceğim yani?
Sen de kardeşim hadi.
Ama böyle
Aşağıda adam.
Benim mi canım?
Öldü. Helal arkada. Arkada. Vur. Geber. Yes. Adamsın. Kardeşim sesimin yankısı çok geç geliyor lan.
Lan işte ben kalacağım da karşı benim pingim 1100 ya.
Bar gibi gözüküyorum. Kardeşim sal var biz kazanak.
Benim pingim 1100 aga bu ne?
Ne basıyor gitti. <laughs> Nightwish arkadaşlar Botagan'ı aldı.
Kardeşim bir sis Ay bu pingim ne ya? Ya bu pingim ne ya? Bu ne ya? Bırak ya.
Oy Nightwish kardeşim coşturuyor ortamı.
Aa ben öldükten sonra düşüyor. Anasını ya bırak ya.
Coşturuyor kardeşim.
Bırak abi bu ping ne ya? Bu ne ya?
Kardeşimden şov izliyoruz.
Hadi lan. Hadi benim takım arkadaşım.
Aha. 1v1 1v1 kardeşim.
Hadi. Hadi lan alacak. Alırsın hadi. Hadi. Benim takım arkadaşım bu.
Kardeşim.
Benim takım arkadaşım hadi. Hadi kardeşim.
Alırsın alırsın.
Alırsın. Takım arkadaşımsın hadi. Sen kralsın.
Yes!
Ya hayır ya.
Easy. Arkadaşlar Nightwish bu şov yaptı, o da 10 kill. 10, pardon 5 killmiş lan.
Ben ikinci olmuşum.
İnanılmaz performans izledik kardeşimden.
Ya. Benim takım arkadaşım da şey yaptı. Şimdi ay yine aynı takım değil mi?
Yani bazen FPS 60'tan yüksek oluyor.
Ay benim pingim ya. Bu ne ay ben şey olduktan sonra pingim yükseliyor benim.